Suç örgütü lideri Sedat Peker'in iddia ve itiraflarının ardından gözlerin çevrildiği isimlerin başında gelen Süleyman Özışık, kendisinin de katılımcısı olduğu Yazarlık Okulu projesine ilişkin paylaşımları sosyal medya hesabından silen AK Partili belediyelere yüklendi. Oda TV'nin ulaştığı Süleyman Özışık, 6-7 belediyede Yazarlık Okulu projesinin gerçekleştiğini belirterek bunun gizli saklı olmadığını, belediyelerin, belediye başkanların ve kendisinin bunu sosyal medya hesaplarından paylaştığını vurguladı. Etkinliklerin mezuniyetlerine bakanların katıldığını, bunların TV ve gazetelerde bunun haber olduğunu kaydeden Özışık, AK Partili belediyelerin ve başkanların tweetleri silmesi, haberleri kaldırması hakkında şunları söyledi. Şunu söyleyeyim, bir defa hangi belediye, hangi belediye başkanı, hangi belediye çalışanı bunu yaptıysa kınıyorum, lanetliyorum. Ben kamuoyunun gözü önünde sosyal medya hesaplarından bu işi paylaştım. Devletine, milletine, bayrağına ve toprağı sadakatle bağlı olacak 1000 tane genç yazar adayı yetiştirdim. Özışık, yapılan tek yazarlık atölyesinin kendisinin katıldığı etkinlik olmadığını söyleyerek yaklaşık 40-50 farklı yazar akademisi var, yaklaşık 40-50 tane ayrı gazeteci var. Bunu sağ cenahtan yapanlar da var, soldan da var dedi. Organizasyon firmasının adını bilmediğini belirten Özışık, Veyis Ateş'le ilgili ise Yazar Akademisi'nde yazar olarak ders vermedi. Aynı belediyeler diksiyon, spikerlik ve televizyonculuk dersi verilmesini istedi. Veyis Ateş onun için katıldı. O dönemde Veyis Ateş'in hakkında hiçbir iddia yoktu ifadelerini kullandı. Programa başka hangi gazeteciler katıldı sorusuna Özışık, katıldığım bir programa sanırım Ersoy Dede katılmıştı. Davetli olarak katılmıştı. Onun dışında çok fazla kimseyi hatırlamıyorum diye ekledi. Yani Sedat Peker'in bizi oraya ders vermeye gönderdiğini söylemeyeceksin herhalde. Şöyle, Ersoy Dede'nin ve Sedat Peker'le ilgili savunduğu tweetler olmuş. Ama şunu söyleyeyim. Benim Üsküdar Belediyesi'nde bu hizmeti verdiğim tarih dün değil. Ben 3 yıl önce bu hizmeti vermiştim. Ben Esenyurt Belediyesi'nde 3-3,5 yıl önce vermiştim. Şimdi o dönemde Sedat Peker hakkında da bir suç duyurusu yok, bir suç isnadı yok. Sedat Peker'in Ersoy Dede ile ilgili bir iddia var ise ben Ersoy Dede ile birlikte biz hadi şu işi yapalım diyebileceğim bir organizasyon değil bu. Belediye kendine göre bazı kişileri belirler. Peker'in çok konuşulan düğün hediyesiyle ilgili Özışık şunları ifade etti. Şimdi bu işin çok detayına girmeyi doğru bulmuyorum. Şundan dolayı ben detayına girmiyorum. Yargıya intikal etmiş bir mesele olduğu için detay vermeyeceğim. Ama biz Anadolu kültürü ile yetişmiş insanlarız. Düğüne ve cenazeye gönderilen şeylerin sergilenmesi, açıklanması, açıklayan kişinin kendi ayıbıdır. O hediye de benim şahsıma gelmemiş, benim kızıma gelmiş. Şimdi ben bu hediyeyi ne yapacaktım? Yani gönderdiği adama küfür mü edecektim? Defol git buradan mı diyecektim? Ben bir talepte bulunmuş muyum? Bana şöyle bir kolye gönderin, benim kızıma şöyle bir şey gönderin demiş miyim? Ben gönderdiği hediyenin kapağını açmadan kızım ve damadıma uzatmıştım.
Düğünde Hadi Özışık'ın olup olmadığını, Hadi Özışık'ın Peker'le eski bir tanışıklığının bulunup bulunmadığını sorduğumuz Süleyman Özışık şunları söyledi. Onu Hadi Bey'e sorun. Bakın soyadımız Özışık ama ben Hadi Bey adına, Hadi Bey benim adıma konuşacak yetkiye sahip değil ve inanın sizi şerefimle temin ediyorum. Ben ilişkilerinin ne boyutta olduğunu da bilmiyorum. Yani çok mu geçmişe dayalı, çok mu yakına dayalı bunu bilmiyorum. Hadi Bey de düğündeydi.